Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda L G elli dokuz Ultra akıllı saatin kutu açılımını, kurulumunu ve hızlı bir incelemesini yapacağız. Saatin özelliklerini de açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Saatin içerisinden iki adet kordon, bir adet kablosuz şarj ve bir adet kasa çıkıyor arkadaşlar. Ekran büyüklüğü de iki nokta iki inç arkadaşlar. Şimdi kordonlarını takalım. Bu arada kordonlar kilitli, kolunuzdan herhangi bir düşme, çıkma ve benzeri olmuyor arkadaşlar. Çıkarmak için de tırnağınızla bu şekilde bastırmanız gerekiyor. Şimdi saatin ağırlığını merak edenler için göstereyim hemen. yetmiş gram kordonuyla beraber bir ağırlığı var. Kuruluma geçmeden önce saatimizi üç saat boyunca şarj ediyoruz. Dikkat etmemiz gereken en önemli nokta saatimizi beş volt bir amperlik çıkışı olan bir cihazdan şarj etmemiz gerekiyor. Aksi halde yazılımsal hatalar verebilir. Yine kuruluma geçmeden önce muhakkak şarj etmemiz gerekiyor. Aksi takdirde kurulumda sıkıntı yaşayabiliriz arkadaşlar. Uygulamamızı indiriyoruz şu anda. Uygulamamızı indirdikten sonra bizden istediği bütün izinleri kabul ediyoruz arkadaşlar. Şimdi saatimizi açalım. Saatimizin Bluetooth'u açık mı kapalı mı? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bluetooth kapalıysa açmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi Bluetooth'u ve konumu açmamızı istiyor. Şu an açık. Tekrar deneyelim. Saatin ismini tıklıyoruz. Saatimiz bağlandı. Şimdi buradan eşleştiri tıkladık. Eğer istediğiniz izinler varsa, mesela ben sesin telefondan gelmesini istiyorum, saatten gelmesin diyorsanız buradan ayarlamaları yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine buradan diğer ayarları da yapabilirsiniz. Mesela en çok sorulan sorulardan birisini cevaplandıralım. Her zaman açık ekranı bu şekilde aktif edebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten saatin özellikleri mükemmel.
Pusula özelliği de yine bu saatte mevcut. Saatinizde en son nereye girildiyse yukarıdan aşağı doğru kaydırınca da görebilirsiniz. Yine çöp kutusuna at da diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Hepsini bu şekilde silebilirsiniz. Şimdi stilleri de göstereyim. Gerçekten çok fazla seçenek mevcut. Yine buradan saatte olan bütün özellikleri görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi saatin oyun bölümüne de girelim. Bu oyunda biraz zormuş. Otomobil yarışı da bu şekilde arkadaşlar. Ekran parlaklığı ayarlama özelliği de mevcut. Titreşim ayarı da var. Gerçekten bu saat çok fazla özelliğe sahip. Tasarruf modunu da açabiliyorsunuz. Saatimize kadran veya tema yüklemeye geçmeden önce saatimizin hoparlör kalitesini de göstereyim ve daha sonra kadran yüklemeye geçelim arkadaşlar. Yüklemiş olduğumuz hazır kadranlardan birini göstereyim. Çok şık duruyor. Şimdi uygulamamızı açalım. Uygulamamızı açtık ve daha fazlayı seçiyoruz. Dilerseniz buradan istediklerinizi seçebilirsiniz. Yine burada dijital olanlar var. En baştakini yükledik biz. Buradan da kendimiz belirleyebiliriz. Hemen arka planı değiştir diyelim. İzin vermemiz gerekiyor. Albümden bir tane seçelim. Fotoğrafımızı seçtik.
Evet, bu şekilde fotoğrafımızı seçtik. Şöyle saatimizi ayarlıyoruz. Yeni arka plan resminin de bu şekilde şeffaflığını da ayarladıktan sonra yükleme işlemi başladı. Şu anda yükleme işlemi bitti. Daha önceki modellerde kadran yüklediğimiz zaman saat kendini tekrar başlatıyordu. Kapatıp tekrar başlatıyordu. Ama bu modelde öyle bir durum söz konusu değil. Gördüğünüz gibi fotoğrafımızı yükledik arkadaşlar. Siz de bu şekilde galeriden fotoğraf yükleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.